Aşağıdaki ülke ekstrem olay eşleştirmesinde hangisi yanlıştır? Afrika'da Somali aşırı sıcaklıkların görüldüğü yerlerden biridir. Filipinler okyanus kıyısında yer alan, tropikal kuşakta yer alan bir bölge olmasından dolayı tayfunların sıkça görüldüğü bir yerdir. Tacikistan dağlık bir araziye sahip olması, kar yağışının fazla olmasından dolayı çığ felaketlerinin fazlaca görüldüğü bir ülkedir. Endonezya volkanizmanın sıkça görüldüğü bir yerdir. Fakat Avusturya okyanus kıyısında olmadığı için tsunamilerin etkili olduğu bir yer değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki şehirlerden hangisi küresel etkiye sahiptir? Sudan'ın başkenti Hartum, Afganistan'ın başkenti Kabil, Tanzanya'nın en büyük şehri Darüsselam ve Ermenistan'ın başkenti olan Erivan'la karşılaştırdığımız zaman Londra'nın etki alanının küresel olduğu söylenebilir. Daha fazla etki alanına sahiptir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Türkiye'deki bölgesel kalkınma projeleri bölgeler arasındaki eşitsizlikleri giderip doğal ve beşeri ortam koşulları nedeniyle geri kalmış alanları geliştirmek, büyütmek, bölgeler arasındaki eşitsizlikleri giderme amacıyla oluşturulmuştur. Buna göre aşağıda verilen illerden hangisi kalkınma projelerinde yer almaz? Erzurum, Trabzon, Şanlıurfa ve Amasya gibi bölgelerin doğal, beşeri ve ekonomik koşulları nedeniyle geri kalmış olduğu söylenebilir. Fakat İzmir, Türkiye'nin kalkınmada ileri olan bölgelerinden birisidir, illerinden birisidir. Bu nedenle İzmir'in bölgesel kalkınma planları içerisinde dahil olması beklenmez. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritada gösterilen A ve B noktaları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yıl içerisinde güneş ışınlarını aynı açıyla alırlar. Bu bilgi doğrudur. Yaklaşık aynı enlemlerde yer almasından dolayı. A'nın yıllık ortalama sıcaklığı B'den daha düşüktür. A'nın bulunduğu yerden soğuk su akıntısı, B'nin bulunduğu yerden sıcak su akıntısı geçmesinden dolayı bu bilgi doğrudur. Gulf Stream sıcak su akıntısı B'de sıcaklığı artırır. Bu bilgi de doğrudur. Labrador soğuk su akıntısı A'da sıcaklığı azaltır. Bu bilgi doğrudur. Fakat A'da yıllık yağış miktarı B'den fazladır denilmiş. B'nin bulunduğu yerler orta kuşak karalarının batı kıyılarıdır. Orta kuşakta batı kıyılar doğu kıyılardan daha fazla yağış alır. Bu nedenle E seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır.
Mevsimlik göçler ağırlıklı olarak tarım işçilerinin yılın belli dönemlerinde sürekli yaşadıkları yerin dışında başka bir alana gitmesi şeklinde gerçekleşmektedir. Bu tür göçlerin yapıldığı bölgelere aşağıdakilerden hangisi iyi bir örnek oluşturur? Çatalca Platosu İstanbul'un bulunduğu yerdir. Tarım faaliyetlerinin yoğun olduğu bir yer değildir. Menteşe yöresinde, Teke Yarımadası'nda ve Gökçeada'da tarım faaliyetleri yoğun olmadığından tarım işçilerine duyulan ihtiyaç fazla değildir. Fakat Çukurova, Türkiye'de pamuk tarımının yaygın olduğu bir yerdir. Tarım faaliyetlerinin yoğun olduğu bir yerdir. Bu nedenle başka bölgelerden buraya çalışmak için tarım işçilerinin geldiği söylenebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki görselde verilen kaynak türü ülkemizde nerede yaygındır? Kireç taşları üzerinde oluşan kaynaklar karstik kaynaklar olarak söylenir. Türkiye'de kireç taşlarının ve karstik arazilerin en fazla olduğu yer Akdeniz bölgesinin batı kesimidir. Burada Teke ve Taşeli platolarının bulunduğu yerlerde bu tür kaynaklar yaygındır. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneğidir. Nüfus piramidine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Piramidin tabanının geniş olmasından dolayı genç nüfus oranı fazladır. Üst kısmının dar olmasından dolayı yaş nüfus oranı azdır. Sol ve sağ kısımdaki değerlerin birbirine yakın olmasından dolayı kadın ve erkek nüfusları birbirine yakındır. Ve bağımlı nüfus oranı fazladır gibi bilgiler verilebilir. Fakat ortanca yaş 50'dir denilmiş. Ortanca yaşın 50 olabilmesi için 50 yaş çizgisini çizdiğimiz zaman 50 yaş yaklaşık şuralarda olur. Bunun altındaki kısımla üstündeki kısmın birbirine eşit olması gerekmektedir. Fakat üstteki kısmın çok az olduğunu görüyoruz. Bu nedenle alttaki kısım daha fazladır. Ortanca yaşın 50'den daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye'nin dış ticaret açığının kapanmasına katkıda bulunabileceği söylenebilir? Ham madde ihracatının artırılması, sanayi ürünlerinin ithal edilmesi gibi durumlar Türkiye'nin dış ticaret açığını daha da artırır. Fakat turizm gelirlerinin artırılması, ulaşım sektörünün gelişmesi gibi unsurlar Türkiye'de dış ticaret açığının kapanmasına katkıda bulunabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen 3 müzesinden biridir. Türkiye'yi ziyaret eden misafirlerin çoğunluğu Japonlardır. Japonları Almanlar, İspanyollar, İtalyanlar, İngilizler ve Amerikalılar izliyor. Yukarıdaki habere konu edilen müze hangi ilimizdedir denilmiş. Bahsedilen müze Mevlana Müzesi'dir ve Konya ilimizde bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Komagene uygarlığından kalan, yüksekliği 10 metreyi bulan büyüleyici heykelleri, metrelerce uzunluktaki kitabeleriyle UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'nde yer almaktadır. Yukarıda sözü edilen kültür varlığımız hangi ilimizde yer almaktadır? Komagene kalıntılarının bulunduğu yer Adıyaman ilimizin Kahta ilçesindedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Tüm sulak alanların korunmasına birincil öncelik sağlanması ve sulak alan ekosistemlerindeki biyoçeşitliliğin sürdürülmesi yönünde gerekli önlemlerin alınması karara bağlandı. Yukarıda temel amacı açıklanan ve Türkiye'nin de üyesi olduğu Çevre Koruma Antlaşması aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Sulak alanların korunmasına yönelik antlaşma Ramsar Sözleşmesi'dir. İran'ın Ramsar kentinde imzalandığı için bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir. Geri dönüşüme bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenemez? Geri dönüşüm sayesinde enerji tasarrufu sağlanır, atık miktarında azalma meydana gelir, çevre kirliliği azalır, doğal kaynakların tüketiminde azalma meydana gelir. Fakat ham maddeye duyulan ihtiyaç artmaz, azalır. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir.